Oh, selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum valla. Eşime dedim kalk hazırla dedim. Kalktı hazırladı. Kahvaltı hazırla dedim. Bugün pazar dedim. Eşim hazırladı sağ olsun. Sağ olsun hazırlayıverdi bak. Sabah altı, beş buçuğundan beri, altısından beri değil. Beş buçuk. Biraz uyumuşum bir ara arkadaşlar. Ama e, ne yapacağıma karar veremedim. En son Bilal dedi anne şey gidelim. Benim akşam kek vermişti bize. Kek de yapmış. Denize gidelim abim dedi. Abisini aradı. Biz denize gideceğiz dedi. Ben dedim ya saat on gibi denize gidelim. O kahvaltı yapacağız dedi. Kahvaltı yapacaksak yani bir saati geçti ben arayalım. Şöyle yumurtalı şey yapayım. Patates. Başka da bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Yeter. Akşam Barlas bizdeydi. Oh. Sen bazen işte böyle olur. Beklersen ya. Ay kahvaltı yani. Geçen hafta Çakırlara gittim, rahatladım. İyi ki gittim yani. Pislikleri Çakırlara götürdüm. Bu hafta eşim daha yatıyor. Kalk diyorum, saat olmuş, on geçti. İyi namazını kıldı bari. Hadi Mustafa bugün kahvaltıyı sen hazırla diyorum. Yatıyor. İnsan bazen şey bekliyor yani kalkayım karıcığıma böyle kahvaltı hazırlayayım. Bekliyorsun ama yok. O yok işte. Sürekli ben böyle alıştırdığım için sürekli ben yapacağım. Ben hazırlayacağım. Nereye kadar ama işte benim hazırlamamda.
Saçlarım dağınık mı arkadaşlar? Uzandım, yattım, kalktım yani. Ne yaptım arkadaşlar? Baş ağrısı oldu bir. Kıyamam çarptı. Anlamadım. Belki stres yapmışımdır, ondan olmuştur. Topçam'a mı gitsek? İşte yok efendim. Ee, nereye gitsek? Bir yerde gezsek mi? Havasına girdim. Ondan herhalde biraz stres yaptım. Seni senden başka kimse anlamaz. Ne kadar anlatırsan anlat. Herkes kendisine düşünüp öyle davranır. Biz yatıştıralım hemen, biz de e, giyinelim. Gidelim denize gidince biz böyle rahatlayacağız tabii. Denize gidince o cos yapacağız. Annem de yatıyor, uzandı namazdan sonra. Kur'an okudu. Güzel bir pazar arkadaşlar. Güzel bir pazar. Evet, gerçekten öyle. Ben sonuçta her şeyimi kendim yapabiliyorum Allah'a şükür. Lay lay lay. Lay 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 lay. Aa kız benim şey var, onu yiyeceğim. Dün yaptığım tatlı vardı ya. Şimdi onu yiyeceğim arkadaşlar. Canım çekti.
İnce patates varmış, ondan aldım. Yok öbüründen. Metrodan aldım bunu arkadaşlar ama ince de güzel, baksana ne kadar güzel. Ne kadar güzel, ne kadar. İşte simit alıp yemiş bir de orada beraber. Çocuklar yapıyor orada, biz de alıyoruz. Olmuyor. Kahvaltıya ne ihtiyaç çıkmıyor. Oraya hazırlasam yine ne gerek var? Sıcakta hiç çekilmiyor arkadaşlar orada kahvaltı. Hiç.
Morning kızım. Bunu kırayım mı?
Güzel, güzel.
Gelecek bir şey yok mu? Gelecek.
Evet.
Bana koyma.
Krem peyniri var mı? Bir şey koymuş. Kaşar peyniri.
Ha?
Krem peyniri var sosu. Kaşar şu kadar bir şey koymuşlar.
Tamam.
Götüreyim mi?
Sen de olanları getir.
Bunu yiyor musun?
O hangisi? Erik yiyoruz erik.
Başka?
Başka bir şey yok. Yok, evet. Bu kadar. Şunu çıkaralım.
Hiç gelme koyma bence.
Değil mi?
Tahin pekmez yerine yok mu?
Tahin pekmez içinde var mı bilmiyorum.
Yok, yok,
Getir o zaman. Şunları götür. Tabağına getir. Şunları bitir önce.
Aa.
Bugün yemek saatini iki saat öne çektim arkadaşlar. Sabah erkenden atıştırmadım ama sonradan sonraya atıştırdım vallahi. Biraz çerez, biraz çiz falan yedim. on dört saat içerisinde yedim. on dört saattir yemek yemedim. Bir şey yemedim yani. Hani on altı saat yiyorum ya, on altı saat arayla. Bu sefer hani dün oğlumun evine geçirdiğimiz için öyle oldu. Biraz acıktım gibi oldu. Onun için ben de bir saat yani normalde öyle yemem. Bugünlük öyle oldu sadece. Biraz bunun içerisinde ekmek kalmış. Senin ekmekler çatalınla.
Ben yiyorum.
Hmm, yiyorum. Biraz ben de alıyorum.
Evet arkadaşlar.
Ben kırayım mı? Ha?
Evet, yumurtamızı kıralım, patatesimizi kıralım diyorum. Kır. Al hepsini sen kır.
Gözüküyor mu?
Sen göstermiyorsun ki.
Hayır. Evet.
Hadi hızlıca yap, kır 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 şuraya.
Ha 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 ha.
Yavaş kırınca
Karıştıracak mı?
ha?
Karıştır.
Ya şey yapacağım, bir dakika bir dakika. Şu tuz, baharat yapacağım.
Bir saniye.
Yani kokuyu alan uyanır bizim evde kahvaltıda. Koku yoksa <laughs> hiç kimse uyanmaz. Arkadaşlar gerçekten bazen bir insan yani hep hazırla hazırla biraz da bizimkilerin hazırlaması lazım. Eşim hazırla desem hum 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 diye girer mutfağa. Biz de böyle arkadaşlar. Yani sizinki tabii eşleriniz gayet güzel yapıyordur, ediyordur. Yardım ediyordur. Oo, herkes mutlu. İşte benim eşim de böyle. Ne yapalım arkadaşlar? Yani öyle olsa daha iyi, daha şeyler de var. Angarya işler. Anlayacağınız. Geçinip gidiyoruz be. Ne yapalım? Öyle ya da böyle. Söylenerek, konuşarak, bağırarak, hakkımızı savunarak. Şimdi eşim böyle kahvaltı hazırlamadıysa ben de ona başka bir şey yaptırırım.
Denize götürürüm zorla.
Denize zaten. Şimdi diyecek ki ben denize gitmeyeceğim. Eşim sürekli oyun bozan modundadır yani. Denize gidersin, oraya kahvaltıya gidersin. Ben denize girmeyeceğim der. Ya da işte gidelim dersin, ben gitmeyeceğim der. Öyle yani. Ne güzel eşimi anlattım size bak. İçeriden şimdi beni diyor, gelecek beni fırçalayacak burada.
Ne?
Ben de doğruyu söyledim. Ne oldu ki diyeceğim. İyi şeyler de var canım. Ayda yılda bir Ayşe'cim, canım gülüm, karıcığım der. <laughs> İyi yönleri de var. Tabii yani.
Bir saniye gel.
Namazlarını kılsa her şey daha güzel olacak. Namazlarını kılmayınca böyle sürekli sinirli modunda oluyor. Normalde yapmadığı için gerçekten biraz kızdım. Onun için şimdi söylüyorum arkadaşlar. Değilse başka bir sorun yok. Allah böyle bir kader vermiş. Böyle yaşıyoruz yani. İsyan edecek değiliz. Ben her zaman herkesle anlayış, anlaşırım.
İyi de olsa kötü de olsa. Şu peynirler annemle benim. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ben de bazen dua açıp dinliyorum. Bazen de böyle şarkı dinliyorum. Ahmet Kaya. Lay lay lay. Lay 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 lay. Sonra üstüne oynuyorum. La la lay la lay lay la la lay. La la lay la lay. Eşim göstereyim size, gelin. <laughs> La la lay lay la lay la lay. Şöyle geldi bak. Dedi bana. <laughs>
Yapma be.
Oturalım mı? Annem yorulmuş. Tamam, burada oturalım o zaman, gel. Hadi oturalım, gel.
Ama yerini
İyi, iyi günler arkadaşlar. Hayırlı günler. Denize gittik geldik. Ee, yüzdük, bayağı bir şemsiye aldılar. Şemsiyenin gölgesinde oturduk. İki saat, iki buçuk saat kaldık geldik arkadaşlar. Birer tane poğaça aldık. Ya benim tansiyonum biraz geçen börek tuzluydu. Ondan herhalde tansiyon düşmedi. Bir baş ağrısı var. Ee, sinir, sürekli sinirli modundayım. Bir tane limon attım ağzıma, bir dilim limon. Şey, kuşbaşı et e, koydum. Hemen üstüne patlıcan, soğan, biber, domates doğradım. Salça koydum. Pişmiş olan pişmiş. Etim de man, e, etim de <laughs> eşim de mantı, Miray da babasına yardım etti, yaptı. Bu arada ben duş aldım. Denizden gelince almamıştık biz. Biraz uzandık falan, geçmiyor. Bir türlü geçmedi. Tansiyonum yüksek. Hem Miray'ın şeyine gideceğiz, onu söyleyeyim dedim hem. Ee, Miray'ın kıyafetlerini ne alacaktık? Ayakkabı, çanta, ee, hırka, eşofman falan alacağız. Mark Antalya'ya gideceğiz arkadaşlar. Gerçekten iyi hissetmiyorum kendimi. Namazlarım da geçti zaten.
Yani bugün güzel aslında gün ama benim tansiyonum yüksek birazcık. Dertlenmeyi hiç sevmiyorum. Ee, böyle işte ya. Hadi görüşürüz bakalım. Şu yemekleri göstereyim size. Hazır mı arkadaşlar?
Ha? Kaşıkla yiyoruz dediler. Ben kendime
Şöyle şey de gelecek şimdi sebzeli.
Hiçbir şey anlamadım.
Bizim sitenin arsası.
Niye yetmiş dairesi? O bizim orası doksan dokuz daire.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Ha?
Trafik yoğun bakın.
Bizim orası yüz daire zaten.
Bir artı bir kızım.
Yaşlı değil mi? elli beş
Şimdi burada şantiye şefi mimar olamıyor değil mi?
P üç kaç? Arkadaşım indirim yaptırdı diye.
Ne diyor? Diyor.
Bilmiyorum.
Direkt mi? Sola kız çıkış diyor baksana.
Orası orası. Çıkış orası.
Bekleyemedim mi?
Murat Paşa doğru. Karşısı ne?
Karşı Muratpaşa. Evet arkadaşlar. Aldık çocukların alacakları Vilay'ın çantası, ayakkabısı. Ah. Eşofman, pantolon. Daha şeyini alacağız, formasını ama yarın, yarından sonra. Yarın alırız herhalde tükenmeden. Ee, Rana da bir tane pantolon aldı, tişört alacaktım. Birer, e, bir tane deodorant aldım ben. Böyle arkadaşlar. Şey, neresi orası işte bir yerden.
Bak.
Watsons, Watsons. Ben bir tane aydınlatıcı aldım. Şeyden, Rossmann'dan. O markalar hangi ülkenin onu bilmediğim için tam böyle söyleyemiyorum ama tam bakmadan aldım arkadaşlar. Birer tane küçük e, fiyatı şeymiş, indirimli bir deodorant varmış. Ben pek kullanmıyorum ama ben de aldım eşimle beraber. Birayı alırken biz de alıverdik.
Bir de buraya.
kırk T L'ye düşmüş fiyatı. Yani ben zaten BİM'de falan görüyorum da kullanmadığım için almıyorum. Hani böyle yerlerden alıyor bizim çocuklar, tamam da. BİM'de bile görüyorum hani uygun fiyatlı ya da başka yerlerde almıyorum parfüm, deodorant. Vallahi abdest bozuyor diye almıyorum açıkçası.
Orası çok normal.
Çocuklarla bir şey olmuyor diyorlar. Ben hep bunu söylediğimde çocuklar bir şey olmuyor, bir şey olmuyor diyorlar.
Herkes var.
Şurası Markantalya arkadaşlar. Şimdi biz oradan çıktık. Hadi hayırlı akşamlar.